What a disgusting blob.
Hayalet yok. Hayalet bebek hayalet, seninle şehirde takılırken hayalet. Gezeriz arabamız hayalet, ye görünürüz herkese baya net. İstemiyorsan felaket, bu gece kapılarını kapatıp veda et. Adayı terk et adamım, sokakların yer altında değil adın ayakların altından çık. Hayalet yok. Hayalet bebek hayalet, seninle şehirde takılırken hayalet. Gezeriz arabamız hayalet, ye görünürüz herkese baya net. İstemiyorsan felaket, bu gece kapılarını kapatıp veda et. Adayı terk et adamım, sokakların yer altında değil adın ayakların altından çık.
Get off my train! No. Get off! Get off!
Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün yarı orada yarı burada, yarı ötede yarı beride, yarı şurada yarı burada diyebileceğimiz bir takım karakterleri ön plana alacağız. Yani sinemanın hayaletleri. Uzun zamandır sinemanın hayaletlerine dair liste yapmak istiyordum ama sinemada gerçekten de bu kadar ilgi çekici hayalet var mı yahu diye sorduğumda elle tutulur, yani bir hayalet için elle tutulur demek de doğru değil ama elle tutulur örnekler karşıma çıkmadı. Fakat sonra sonra ufak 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 arkeolojisini yaptığımda evet, sinemanın hayaletleri diyebileceğim bir derlemeye konumlandırabileceğim farklı tandanslarda karakterler karşıma çıktı. O sebeple hızlı bir şekilde listeye giriyorum. Çok da fazla tıraş yapmadan paketlemek istiyorum bu listeyi. Yani sinema ve hayalet kelimesini yan yana kullandığımızda bilmiyorum sizin aklınıza ilk olarak ne geliyor ama benim aklıma ilk olarak Patrick Swayze geliyor. Hatta ve hatta Patrick Swayze'nin Demi Moore'la birlikte çanak çömlek yaptıkları o efsanevi sahne ve filmin soundtrack'i geliyor. Yani bunun dışında sinema ve hayaleti yan yana konumlandırdığımda benim aklıma gelen diğer bütün her şey ikinci planda kalıyor. Dolayısıyla The Ghost hayalet filmindeki Sam West karakteri kesinlikle ama kesinlikle benim için bambaşka bir yerde. O böyle onun hayaletlik müessesesini kavramaya çalışması, hayaletlik raconlarını öğrenmeye çalışması, yani ölümü bir türlü kabullenemeyip bir türlü sevgisini ve benliğini geride bırakamayıp arkadaş yani ölmüşsün ulan işte bırak git yani. Yani ne uğraşıyorsun, ne didiniyorsun diye sorası geliyor insanın ama filmi tabii ki ekran başında izlediğimiz zamanlar çocuktuk ve bize büyüleyici geliyordu. Vay ulan adam aşkına ne sadıkmış be. Yani öbür tarafa bile gidemiyor ulan, öyle bir sevmek, öyle bir sevmek. Böyle yani insanı hakikaten dizlerini dövdürecek, kafasını duvarlara bam bam vurduracak cinsten bir aşk hikayesi. Tabii ki overdose bir romantizm var ama yine de ne olursa olsun sinemanın hayaletleri deyince, daha doğrusu sinemada bir Hayaletin ekranda, beyaz camda nasıl görünmesi gerektiğine dair önemli tüyoların bulunduğu bir film öner. Hangi film olsun denildiği zaman kesinlikle The Ghost filminde özellikle de Sam karakterini böyle odak noktasına almamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi yine 90'lı yıllardan birazcık devam etmek istiyorum. Çünkü sinemada hayalet deyince her ne kadar The Ghost filmi aklımıza gelse de hayalet kavramına baktığımızda da nedense yine bizim jenerasyonun aklına ilk olarak Casper geliyor. Yani Casper o kadar denyo, o kadar hıyar, o kadar sinir bozucu. Yani bir Pollyanna modelinin böyle dümdüz löps diye hayalet bedenine sokuşturulmuş hali. Ve sürekli olarak arkadaş arayan, bu artık insanı her izlediğinde, ya çocuksun abi, 7-8 yaşındasın ve kendisine arkadaş bulamayan bir hayaletin hikayesini izliyorsun. Bizim bence bugün belli oranda anksiyete sahibi olmamızın sebebi bu Casper'ın son derece zoraki, nihilistik takılma durumudur. Yani arkadaş bir de yani herkes gördüğünde kaçıyor, bir de öyle böyle kaçmak değil yani. Yok kırmızıya boyanıyor, yok saçları dökülüyor, yok çükü düşüyor falan filan. Öyle bir kaçmak var. Ama sonra bir tane saftirik bir hıyar bir karakter geliyor ve bundan hiçbir şekilde korkmuyor. Bu kimi zaman bir kedi oluyor işte, kimi zaman yine diğer çocuklar tarafından dışlanmış biri oluyor falan filan. Sonuçta uzun yıllar boyunca beyaz camda izlediğimiz bir hayaletin live action dünyasına aktarılması bizim jenerasyon çocuklar için önemli bir müesseseydi. Yani 1995 yılı. 7-8 yaşlarındayız o zamanlar ve hani sinemada tam da böyle bizim damağımıza layık uyarlamaların ya da yapımların döndüğü bir dönem. Tabii ki Casper da o dönem için lezzetli bir alternatifti. Eğlenceli de bir alternatifti gerçekten. Yani baktığımız zaman biz çocuk aklımızla bunu izlediğimizde vay ulan Casper'ı beyaz perdeye taşırken imajına şöyle sadık kalmamışlar, böyle bilmem ne falan filan. Bir de o dönem zaten hayalet kültürüyle alakalı yayınlar da hayatımıza girmişti ki Casper'ın zaten dergisi de kaç sayı sürdü bilmiyorum ama sürdüğü boyunca, yayınlandığı süre boyunca edindiğim bir dergiydi. Böyle komple kombine bir şekilde hayatımıza giriyordu bazı şeyler. Casper da onlardan biriydi. Yani filme dair çok önemli şeyler hatırlamıyorum. Sadece hayalet avcıları göndermesi o zaman bile ilgimi çekmişti. Yani güzel bir mini crossover durumu vardı orada. Fakat yani baktığımız zaman evet, sevimli hayalet Casper kültü diyeyim artık. Bu uyarlamasıyla birlikte bu listeye kesinlikle ama kesinlikle girmesi gereken bir örnekti diyebiliriz. Şimdi de tabii ki aklımda soru da var. Yani mesela Ghost Rider'a hayalet diyebiliyor muyuz? Adı Ghost olduğu halde hayaletlik müessesesiyle herhangi bir alakası olmayan bir karakteri buraya konumlandırabiliyor muyuz? Ben çok da riske girmek istemedim. O yüzden şöyle Ghost Rider'ın adını geçeyim, kenarından geçip devam edeyim diyorum. 6. his. Genel olarak sonu öğrenildiğinde hiçbir boka yaramayan filmler klasmanında değerlendirilse de ben o finale Shyamalan'ın erken dönemlerde ustalıklı bir şekilde gittiğini düşünüyorum. Tabii şimdi hala bu tarihte olup da ulan videonu izledik spoiler yedik diyen arkadaşlar falan oluyor. <laughs> Yani bu spoiler'ı vermek istemiyorum ama Burada isimlendirilmiş bir hayaletten ya da cisimlendirilmiş bir hayaletten ki onu isimlendirdiğimizde ve cisimlendirdiğimizde spoiler açığa çıkacak illaki. Ama genel olarak baktığımızda Shyamalan'ın 6. hissi hayaletleri sunum biçimi açısından da yani öyle saldırgan, agresif, tahripkar hayaletler değiller belki ama kesinlikle ama kesinlikle ürkütücüler. Yani aynı odayı paylaşmak istemeyeceğiniz, Haley Joel Osment gibi böyle her dakika görmek istemeyeceğiniz, gözünüzün önüne getirmek istemeyeceğiniz hayalet profilleridir ne de olsa. Evet, listeye Slimer'la devam etmek istiyorum. Slimer hakkında ne söylenebilir onu da bilmiyorum. Yani bildiğiniz gibi Ghostbusters'taki aşırı şapşal, gereksiz, gerizekalı, saçma sapan bir karakter kendisi. Tabii ki benzer dönemlerde ortaya çıktığı için mesela Slimer'ı genellikle böyle yapışkan, yılışık, onu bunu saçma sapan bir şekilde öpen karakter olarak biliyoruz en azından çizgi filmlerinden. Sinema uyarlamasında da zaten karakterinin çok da fazla bir gelişim gösterdiğini söylemek yanlış olur. Birazcık da burada Casper'ın amcaları içerisindeki o şişman olan var ya, böyle her şeyi yemeye çalışan. Ona da benzetiyorum Slimer'ı. Ve Slimer neden var? Yani Slimer gibi bir karakter izleyici tamamen sinirini bozmak dışında neden var? Neden böyle bir karakter üretilir? Meçhul yani, soru işareti. Geliyoruz Sleepy Hollow'daki kafasız süvariye. Kafasız süvari fikri bile zaten ilk başta beni ürkütüyordu ama Sleepy Hollow'un bu genel ürkütücülüğünün sebebi sadece totem karakter diyebileceğimiz bu tasarımı son derece karanlık bir atmosfer eşliğinde önümüze sunması. Yani Sleepy Hollow'a bakınca evet ürkütücü bir yapısı var ama hınzır bir tarafı da var aslında bakacak olursanız. Ve bu Sleepy Hollow kasabasının başına tebelleş olan ve gerçek karakterlerin aslında bir karışımı olarak da görebileceğimiz kafasız süvari bizi bizden almış bir örnektir diyebiliriz. Geliyoruz The Devil's Backbone'a. Aslında Guillermo del Toro'nun bu filmini ben yani sanırım Blade 2'den falan sonra hani böyle birazcık popüler sinema arenasında palazlandıktan sonra öğrendim ve geriye yönelik olarak hatta çok aradığımı hatırlıyorum. Böyle internetten film indirme dönemlerinde ya o Cinemageddon sitesinde falan filan bildiğim mesai yaptığımı hatırlıyorum ben bu filmi bulabilmek ve doğru düzgün indirebilmek için. O yüzden böyle çok erken dönem böyle çocukluk travması olarak falan adlandırabileceğim bir film değil ve genel olarak zaten Del Toro'nun bu İspanya İç Savaşı ve yetimhane kültünü net olarak yerleştirmesini yaptığı yapımdır. Sonrasında zaten Del Toro'nun temel olarak bu toplumsal belleğin yolculuğunu yapabilmek adına geriye yönelik yaptığı yolculuklarda buradaki imgelerden çok fazla şey ödünç aldığını görürüz. Zaten yetimhane konsepti içerisine hayalet hikayesi ya da böyle görüngülere dayalı bir hikayeyi sokuşturma fikri Del Toro'nun temelde korku sinemasına, korku kültürüne ne kadar yakın olduğunu gösteren bir unsurdu.
Burada da zaten aslında çarpıcı bir örnek var karşımızda. Her ne kadar zamanında çok da fazla değerinin bilinmediğini düşünsem de kesinlikle geriye yönelik olarak bugün tekrar keşfedilmesi gereken bir yapım. Şimdi birazcık da takım işi hayaletlere, hayalet takımlarına gireceğiz. 13 Hayalet, 13 Ghosts. 13 Hayalet bizim aslında hayatımıza ilk olarak 2001 yılında girdi. O zamanlar bunun bir remake olduğunu bilmiyorduk. Fakat sonrasında tabii ki palazlandıktan sonra 1960 tarihli orijinal filmi keşfetme fırsatımız oldu. William Castle imzalı bu film alt janra bağlı olarak perili ev temasını işleyen ve perili ev temasını bence en güzel işleyen diyelim filmlerin başında geliyordu. Hatta bu filmin pek çok açıdan perili ev temasını bakış açısını da değiştirdiğini söyleyebiliriz. Burada tabii ki özel bir gözlükle görülebilen hayaletler fikri 60'lı yıllar için zaten inovatif, çünkü primitif dönemde bir 3D talimi de var aynı zamanda. Fakat sonrasında da pek çok yapıma, mesela John Carpenter imzalı They Live'de de bu özelliğin aslında uzaylı filmlerine taşındığını görüyoruz. Bu açıdan unutulmaz referanslara sahip bir yapımdı. Fakat 2001 tarihli yapıma geldiğimizde burada da Steve Beck imzalı bir yapım var ve afişinden çok fazla şey vaat eden ama vaat ettiği şey de böyle hınzır bir filmmiş gibi. Yani böyle çok böyle yaldır yaldır bir korku filmi değil de hani birazcık hınzır bir film müjdesi veriyor gibiydi. Fakat burada başarılı imajlar olmasına rağmen, yani hayaletlerin imajlarının bence başarılı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten de sıkıcı, sürüklene sürüklene giden, sürekli patinaj çeken, yani türün en büyük hastalarını bile esneye esneye iç geçireceği, horul horul sinema salonlarında uyuyacağı bir yapım yapmayı başarmış Steve Beck. Tebrik ediyoruz kendisini de buradan. Şimdi Lord of the Rings'teki Ölüler ordusuna da bir çentik atmak lazım. Biliyorsunuz Dunharrow'un ölüleri olarak da geçiyor kendileri. Isildur'a vermiş oldukları yemini bozdukları için Isildur da diyor ki lanet geçsin kardeş, benim soyumdan biri sizi azade etmediği sürece orta dünyada böyle leş gibi takılacaksınız. Burada tabii ki bir imaj açısından bir sıkıntı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kitapları okuduğumuzda biz bu Dunharrow'un ölülerinin böyle zombi gibi, yani yürüyen ölüler gibi, belki birazcık da hızlı hareket eden ama hayalet gibi olduklarını fazla düşünmemiştik. Yani ölüler ordusu deyince aklımıza hiç hayalet gelmedi. Fakat Peter Jackson burada bir önceki filmi olan Frighteners'taki o hayalet görüntülerinde referans alarak bunları tamamen böyle bir hayalet ordusu haline getirdi. Yeşil renkte. Bence çok sinir bozucu. Hatta Lord of the Rings filmlerine dair kafamdaki en sinir bozucu detay budur diyebilirim. Yani böyle savaş alanına gittiğinizde böyle pirille temizleniyormuş gibi böyle haşırt diye her şeyi temizleyen bir ölüler ordusu vardı. Burada zaten bir de benim sinirimi bozan, savaşı kazanıyorsunuz. Bu heriflere hiçbir şey olmuyor. Ulan bunları alıp bir de Mordor'a gitsenize diyesi geliyor insanın. Yani orada böyle Aragorn'un tamam ulan yeminizi tuttunuz hadi şimdi gidin deyip de kendi ordusunu böyle bile bile nerflemesi de sinirimizi bozmuştu. Bunun bir açıklaması var biliyorum ama o açıklama yine de beni tatmin etmiyor arkadaş. Yani ben oradan aldım doğrudan Sauron'a kadar giderdim arkadaş o ölüler ordusuyla birlikte. Elinin altında öyle bir imkan var. Şimdi hiç açıklamaya kalkmayın. O aslında oralar oraya gitseydi de bilmem ne olmazdı falan filan demeyin. Kesinlikle ama kesinlikle yemem. Tabii madem öyle aynı ekolden Star Wars'taki görüngüleri de koyalım burada. Qui-Gon Jinn öldükten sonra bir şekilde bu dünyadaki Jedi'larla temas kurmaya başardı ya. İşte ondan sonra hani biz ilk olarak Luke'un Obi-Wan Kenobi'yi gördüğünü, Obi-Wan Kenobi ile konuştuğunu gördük. Şimdi bunlara hayalet deniyor mu bilmiyorum ama teknik olarak hayalet işte arkadaş. Yani bir şekilde bedeni yok ama astral olarak mı diyeyim, ne olarak diyeyim bilmiyorum. Çaya çorbaya sohbete gelebilen adamlar. İşte önce Obi-Wan Kenobi katılıyor biliyorsunuz. Ondan sonra Yoda bu ekibe dahil oluyor. En sonunda zaten Anakin Skywalker'ı görüyoruz. Onların da bir adını geçirmek istedim yani. Bunlar da böyle goygoycu Jedi'lar olarak eleklerini elemiş bir halde öyle bir süre sonra kenardan milleti dikizlemeye devam eden karakterler olarak listeye koyuyorum onları da. Şimdi geliyoruz birazcık daha böyle tasarım olarak hayalete benzemeyen ama pratikte temelde hayalet olabilecek. Mesela Candyman. Freddy Krueger kültünde de aynı şey var. Yani Freddy'yi de bir hayalet olarak burada değerlendirebilmemiz mümkün. Yakılarak öldürülmüş insanların genellikle böyle geri dönüp intikam almaları gibi bir durum var. Burada da zaten biliyorsunuz Bloody Mary efsanesine benzer bir efsane karşımıza çıkıyor. Yani Bloody Mary'de aynaya 3 kere söylüyorsun. Burada işte 5 kere söylüyorsun. Kunteper canavarı vardı biliyorsunuz. Bülent Üstün tarafından yaratılmış. Onda da galiba 3 kere Kunteper canavarı gelince gelip işte sizi yapıyordu falan filan. Ama Candyman'de genel olarak bakınca böyle bir yürekli aşık modeli de görüyoruz. Yani ilk başta sadece elindeki kancayla sizi deşecekmiş gibi görünen son derece kötücül, tahripkar bir karakter olsa da aslında yürekli bir aşık, şair ruhlu bir insan diyebiliriz kendisi için. Onun o ince gönüllülüğü sebebiyle zaten bu listede yer alması gerektiğini düşündük. Hacmi var çünkü. Şimdi diğer taraftan da Ring, Halka, Ringu artık ne derseniz deyin, Samara ve Sadako. Yani orijinalinde Sadako'ydu. Amerikan versiyonunda Samara'ydı. O biliyorsunuz ikonik görüntüden dolayı zaten tüylerimizi yeterince ürpertmiş bir karakter. O kuyudan çıkma sahnesi hakikaten de yani filmin içindeki karakterler bunu izledikten bir hafta sonra falan ölüyorlar ama hani biz de ergenlik döneminde izlediğimiz bir korku filmi olmasına rağmen yeterince etkilendiğimizi hatırlıyorum bu imajdan. Ki daha sonraki yıllarda bu uzun saçlı kızlara "Aa ulan sen Samara gibi olmuşsun" dediğimiz bir mertebeye de eriştiler. Zaten bunun bir başka ekolü de Takashi Shimizu imzalı Kayako. The Grudge filmindeki Garez olarak çevrildi bizde. Kayako karakteri zaten Ju-on'du sanırım orijinali. Bu zaten Takashi Shimizu'nun temelde kendisinin oluşturmuş olduğu, yükseltmiş olduğu bir hayalet konsepti. Ama kesinlikle listedeki en grotesk, en etkileyici tasarımlardan biridir diyebilirim. Yani dediğim gibi bunlar bizim erken dönem izlediğimiz filmler değildi. Pek çoğunu ergenlik dönemimizde izledik ama yani bu Kayako'nun bu gözlerini belerte belerte diye seyircinin üzerine doğru gelmesi, bir de böyle garip bir fizyolojik hareketler bütünüyle gelmesi bizi yeterince korkutmuştu diyebiliriz. Şimdi The Fog'a baktığımızda da 1980 tarihli orijinal Fog'dan bahsediyorum. John Carpenter imzalı Fog zaten hayalet hikayeleri açısından 80'lerdeki korku kültlerinin matematiğini oluşturmuş, altına imzasını atmış, üstüne kapağı kapatmış. Öyle bir tasarım vardı karşımızda. Bir geminin bir kasaba açıklarında batmasının 100. yılının şerefine gemideki korsan arkadaşlarımız böyle kasabayı sisin içerisinde ziyaret eder. Ama şimdi kabul etmek lazım. İlk başta özellikle de çocukken bu filmi izlediğimizde o sisin içinden ne çıkacak ulan tam olarak bunlar hani nedir arkadaş? Çünkü hayalet mi, başka tür bir metafizik varlık mı, zombi mi, şu mu bu mu derken John Carpenter'ın hayalet hikayeleri konseptini kendine has bir dille evirdiğini görüyoruz ki 2005 tarihli olan The Fog'da temelde zaten John Carpenter'ın yaratmış olduğu dünyanın daha dijital hacmi yüksek bir hali vardı ama orada da böyle ses tasarımlarının, özellikle de o yükselen basların falan filan beni birazcık tedirgin ettiğini itiraf etmem lazım. 2005'ten bahsediyoruz. Bak çok eski bir tarih değil yani. Geliyoruz Frighteners'a. Frighteners işte az önce bahsettiğim gibi Peter Jackson'ın hayalet temalı konseptlerle alıp veremediğine dair korku komedi tandansında zaten bunu yeterince işledik. Frighteners'a özel bir bölüm de yaptık. O yüzden kısa keseceğim. Sevimli hayaletler olarak bizim ülkemizde gösterime girmesinin sebebi de Casper'ın birazcık daha sert hali yani burada. İşte ana karakterimiz hayaletlerle irtibata geçebilmekte, onlarla bir şekilde iletişim kurabilmektedir ve iletişim kurduğu bazı hayaletler de arkadaşıdır ve bunu 3 kağıt içinde kullanmaktan çekinmez. Ama burada sadece işin bu metafizik kısmının yanı sıra neredeyse bir seri katil öyküsünde olduğu gibi cinayetler işleyen bir hayaletin öyküsünü görürüz. Yani hayalet hikayelerine boca edilmiş bir seri katil hikayesi olması açısından da Peter Jackson'ın 80'lere dair ince referanslar da barındırdığı ve bunu başarılı bir şekilde 90'lara taşıdığı bir hayalet öyküsü vardır karşımızda. Conjuring'den Bathsheba Sherman. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Çünkü The Conjuring'e kadar bu talihsiz kadının hikayesini bilmiyordum ama Conjuring'de de sağ olsunlar öyle metruk bir şekilde taşımışlardı ki arkadaşlar bunu beyaz perdeye. Yani Conjuring'in hikayelerinin tonajı ya da senaryonun irtifası falan filan bunlar tartışılır ama grafik gösterenler açısından, karakterlerin imajı açısından oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum ki Bathsheba Sherman kesinlikle ama kesinlikle zirvelerden biriydi diyebilirim. Perron ailesinin kabusu olan bu karakteri gece odanızda bir yerde görmek istemeyeceğinize eminim. Gerçek bir tasarım harikası. İşte rivayetlere göre Engizisyon'un pençesine düşmüş bir cadı olduğu da iddia ediliyor. İşte çocukları katleden bir psikopat olduğu da iddia ediliyor. Ve finali de The Others'la yapmak istiyorum. Alejandro Amenabar'ın şairane bir büyüsüdür kendisi ki özellikle yakın tarihin zaten en muhteşem hayalet hikayelerinden biridir ama sinema tarihinde en etkileyici hayalet hikayelerinden biri olduğunu düşünüyorum. Yine 6. Histe olduğu gibi sonunu öğrendiğinizde tadınızın kaçacağı yapımlardan biri olduğundan dolayı çok da fazla hakkında fire verebilecek bilgiler vermeksizin sadece başarılı bir hayalet hikayesi olduğunu bilmeniz bizim için yeterli diyorum. Evet arkadaşlar, kesinlikle ama kesinlikle sinemanın hayaletleri dediğimizde illaki sizlerin aklınızda pek çok hayalet karakter gelecek. Ama ben genel olarak bunlar özellikle benim dimağımda, benim kafamda yer edinmiş hayaletler oldukları için kendilerine yer vermeyi uygun gördüm. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.